adam ama o da bagardı derdi ki e, Hoca efendi git sen söyle benim cesaretim yani. <laughs> Hakikaten diyorum sana mübarek cesaret cüsseyle mi ya? Bazı adamlar var işte diyorsun göster çek. Şimdi bir, yere, bir yerin adamlarına derler onu demeyelim şimdi oralı bir oğlu kızar bize. Şey. Bizim orası sanki daha mı iyi işte hepsi aynı mal. Ondan sonra adamı kalın kalın adamlar. Yarma gibi diyelim. Harpte diyor bunları öne koy ama göstermelik çek. Çünkü korkak. Öyle adam var kaba dayı, kısa boyu var. Adam bir, bir, metre ya. Bir metre ya. Cesaret yürekte kardeşim. Cüssede değil ki. Bir giriyor içeri. Dağıtırım lan sucu bilmem ne. Bir bakıyorlar ses nereden geliyor? Bakıyorlar aşağıdan geliyor. Ama hepsi korkuyorlar. Niye? Herkesin Allah'a emanet bir canı var. Adam canını vermekten korkmadıktan sonra senin gibi kaç taneyi götürür ya. Sen nesin? Efendi öyle. Mübarek. Gidiyor. Kaç kişiyle uğraşırdı öyle? Tek tek. Şunu kapat şunu yap. Gitti o zaman o komünistler 80'den önce ortalık bütün harp alanı memleket ya. Şeyde Kartal'da vapur o zaman Kartal'dan kalkıyordu. Kartal vapurunun orada simitçinin başına toplanmışlar. Gençler. Tam Rusya'nın şahlanmış zamanı. Patması yakın. Patmadan evvel öyle çok şahlanır insanlar. Ondan sonra geldi onlara dedi ya size bir şeyler anlatabilir miyim diyor. O kadar gençler orada. Onlar da döndü dediler ki hoca işine bak işine dediler. Ben de dedim ki diye benim işim size vaaz etmek işime bakıyorum. <laughs> e böyle bir insan ya bırakır mı adamı ya? Bu milleti nereden dö döndürdü bu kadar adamı? Kolay mı öyle? Yataraktan. İnsan içine karışmayarak. Ben burada oturuyorum. Ben şeyh oldum. E hepiniz bana gelin. Resmi geçit önümden bir geçin hepiniz evliya oldunuz. Var mı böyle bir tarikat ya? Efendi kapı kapı gezdi. Köyleri dağları gezdi. Evleri gezdi. Bir kıza çarşaf giydirmek için. Bir insana sakal bıraktırmak için. Diyor ki Rusya'da bir kişi çarşaf giyeceğini bilsem giderim oraya derdi. Bir kişi tesettüre girsin. Bir kişi örtsün avretini. Bu kim bu zat? Sen kimden bahsediyorsun? Sen? Adam oruç yiyor demez mi? Nasıl demesin ya? He? Efendi o işlere bakmaz. Adam ona hakaret etmiş. Seni döverim demiş. Sövüm. hiç aldırmaz. Dur bakalım. Ne diyorsun? Sen beni bir dinle ben seni dinleyeceğim. Susturur yani. Ben kaç kere şahit oldum. Bir adama bir sünneti yaptırmak. Yarım saat, bir saat. Uğraşır. Şimdi Kirasun'a söz vermişler. İkindi namazı oradayız. Trabzon'a söz vermişler. Akşam namazı oradayız. Bütün ihvan cemaat toplamış bekliyor. Bunlar hala Samsun'da. Hacı Bilal arıyorlar şimdi Kirasun'dan. Diyor geliyor mu efendi millet toplandı buraya. Herkes bekliyoruz. Ne zaman yetişir miyiz? O da diyor önümüze bir sakalsız çıkmazsa ikindiye oradayız. E çünkü o mübarek ona haramdır bu sakal tıraşı. Bunu haramdan kurtarmak istiyor ya. haram ateştir. E bu insan günah